Bu yeni mi gelmiş? RR izledi, sen de onu izliyordun. Lan RR izlerken ben onu izledim mi?
Ne bu?
Chat'teydin abi. Ama full değildim. Demek ki uğradım. Hatırlamıyorum. Lan video başladı mı? Intro mu hala ya? Heh. Bu arada Sayna ben karar verdim. Ben motor alıyorum. Onu da söyleyeyim hadi. Ben kararımı verdim, alıyorum babuş. Allah kısmet ederse önce ehliyeti alacağım. Sonra da motoru alacağım. Ama öyle yani binlik minlik bir şey alacağım yani. Böyle sen son gaz yap da ben yanından böyle diye geçmem lazım. Ama ailemin haberi yok, söylemeyin. <laughs> Oo, Mert şeyi attı lan. Iğdır'da bir gün Iğdır videosu da var. Dur şunu bir izleyelim.
Yavaş lan. Oğlum ölürsünüz ha.
Yok lan, motovlog çekmem ne işim.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başa.
Birader. Toprak da ABS'de mi çalışır?
Ha, bir anda o kadar güçlü motor kullanamıyor muyuz ya?
Fren çalışmadı. Yok amma. Kilitlendi ön fren. Toprakta çalışmaz ki abi. Yok lan, çalışıyordu normalde. Lan arka bir anda saldı, tamam mı? Hala gitmeye devam ediyor. Ben gazı bıraktıktan sonra hala pati atıyor. Yavaşça düşürdüm zaten. Yavaşça bıraktım yere motoru.
5 saniye önce açsaydım daha güzel olacaktı. <laughs> Bir daha düşsene kanki. Ulan.
Oğlum bir dizlik, bir dirseklik, bir şeylik tak ya. Bir mont giy oğlum, bir bacaklık koruma tak ya.
Doğukan.
Bu bisiklet. Lan oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Adamda doğal korna var oğlum.
Abi bak 300 liralık ışık var bak bisiklette, 300 lira bak bu. Kaç? 300 lira, görmeme ihtimali yok, canlı yiyeyim.
Müşteriliğini al, arkaya mı bakıyor?
Abla aynaya bakması lazım, dönüyor yani.
Lan o kız yayıncı değil miydi ya?
Lira bak bu. Kaç? 300 lira, görmeme ihtimali yok, canlı yiyeyim.
Arkaya mı bakıyor?
Abla aynaya bakması lazım, dönüyor yani. Arkaya mı bakacak diyor, aynaya bakmıyor, dönüyor.
Oğlum sen de bisikletle 700'de gidiyorsun lan. Bakayım bir daha şu olaya. <laughs>
Dayı! Abi bak 300 liralık ışık var bak bisiklette, 300 lira bak bu.
Bisiklette öyle geliyor. <clears throat>
300 lira, görmeme ihtimali yok, canını yiyeyim.
Bir de müşteri elini aldı, arkaya mı bakıyor?
Abla aynaya bakması lazım, dönüyor yani. Arkaya mı bakacak diyor, aynaya bakmıyor, dönüyor.
Helal olsun kardeşim. Obo. Oyun gibi lan cadde. Yol. Van'da deprem mi olmuş? Geçmiş olsun ya. 5.3 hissetmişlerdir sağlam.
Hayrola? Bir sıkıntı mı var?
Kaza yaptık abi ya.
Var mı sende bir şey?
Efendim?
Var mı sende bir şey?
Abi omzum biraz ağrıyor. Topuğumda ufak bir şey var ama.
Kendin mi çarptın, arabaya mı vurdun?
Efendim?
Ben şey yaptım ya, ben biraz.
Siz mi yaptınız? Tamam, ambulans çağırdın mı?
Abim gelecek benim motoru almaya, arabayla gideceğiz hastaneye abi.
Arabayla gitme, ambulans çağır.
Abi bu kadar şey değil yani.
Ambulans çağır, beni dinle.
Gerek yok abi ya, hastane şurada zaten.
Gelebilecek mi?
He, kollama atıyor. Şey yapıyor yani hani öyle yapma diyor. Ambulans çağır, tutanak mutanak artık neyse, kayıt mı neyse artık onlar. Saynalar daha iyi bilir.
Gelebilecek mi bir kenara?
Abiler beni götürecek arabayla.
Usta yanlış anlamasın da genelde kazadan birkaç saat sonra itiraz ediyorlar, reddediyorlar, anladın mı?
Yok abi, öyle bir şey olur mu? Hastaneye götüreceğiz, neyse halledeceğiz.
Sizin için demiyorum, benim başıma geldi.
Abi
O zaman sen şimdi ambulans götürse adli vaka oluyor.
sıkıntı yok abi.
Her türlü ilgilenmek zorunda kalıyorlar, anladın mı beni?
Hayır, asla öyle bir şey yok.
O yüzden ambulans çağır diyorum.
Doğrudur da abi yani öyle çok bir şeyim yok. Acım yok. Bir kırığım çıkığım yok diye düşünüyorum. Bir topuğum ağrıyor bayağı. Basamıyorum. Omzum biraz ağrıyor işte, o kadar yani. Abim benim motor alana kadar 2 dakika şey yapacak. Bir de benim paketler de var. Onları da veremedim daha.
Ya paketi boş ver, paket geçti artık, sen ne yapacaksın paketi?
Abi düştüğümüz yani.
Hata sizde mi?
Ya şöyle, şurada bir adam durdu, bana dedi geç dedi. Ben de biraz ışıkların ilerisindeydim. Arka taraftan da korna basınca bana geç dedi. Ben de hafiften çıktım şurada. Bak zaten ucu ucuna zaten benim arabanın
Şu motor da çok güzel ya. Sarı olan Yamaha.
önünde sadece plaka düştü.
Ya siz kırmızıda mı geçmiş oldunuz? Ne oldu?
Ben ışığı göremedim ki, arka taraftan korna bastı. Ben ışığı tam şu beyaz ışığın oradaydım, ışığı göremedim. Arka taraftan da korna bastı. Hani yeşil miydi kırmızı mıydı ben orayı görmedim.
Yok lan kötü değil. Güzel motor ya.
Şurada da bir araç durdu, bana geç dedi. Ben de şuradan çıktım hafiften, arkadaş da şurada.
Ya az önceki şeyleri siz yanlış anlamayın. Daha önce başımıza geldiği için söylüyorum.
Hayır, asla öyle bir şey yok ya ben.
Adam diyor gel ilgileneyim kardeşim, her şeyini üstleneceğim. Hastaneye gidiyoruz, adam yok.
Ya biz Trabzonluyuz ya, bizde öyle bir şey olmaz.
Anladın mı? Yo yo eyvallah canım, baş üstüne, sıkıntı yok o konuda da. Sen yeşilde mi geçtin kırmızıda mı?
<laughs> Ya dayı sen niye bu kadar sorguladın ya?
Ben yeşilde geçtim abi.
Ben işte onu görmedim. Bana şurada geç.
Adam trafik polisi gibi geldi vallahi.
Arka taraftan da korna basınca ben de çıktım yola.
<laughs>
Hani yol da verdi çünkü burada bana. Ben de geçeyim dedim. Orada da
Burada şey paketleri de veremedik ya.
Nerede kırılmış? Kafa o mu oluyor? Ne oluyor? Ama hangi kazadan onu bilmiyorum ben bu arada. Kaskı bir çıkar rahatla be.
Efendim?
Kaskını bir çıkar abicim rahatla. Ya da geri
Niye diyor? <laughs> Ya çok adisin ya.
çıkar abicim rahatla.
Çok adisin ya. Bak arkadan söylediğine bak.
Ya da geri tak.
<laughs> Ya ulan tam bir fırlamalık ya.
Evet, geçiyor abi. Her şey.
Senin kardeşin değil mi?
Kardeşim kanka.
Ha.
Hadi gidelim. Sen yine bir ayar çek.
Siz gidin, ben geliyorum hastaneye. Şafak şimdi arabayı
Harbi ayıp ya. <laughs> Burada arkadan selektörle sağa çekil gibisinden taciz ediyor. Sola dönüş yapacağım. Yapacağım şey sonra bakın kendisi ne yapıyor. Önüne kıracak değil mi gelip? Evet.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Görmede canımı alıyordun, farkında mısın? 34 DIH 852 Aksa doğalgaz.
Beyin özürlü insanları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beyin özürlü varlıklar. Yemin ediyorum aynı
Almasam mı motor ya?
kontrol etmek
Abi Van'da deprem olmuş. Kardeşim biliyorum geçmiş olsun dedik. Yani her gelen yazacaksa yandık.
diye hiçbir şey yok ya.
Sayna şöyle gazlarız lan. Bak bak boş yol buluruz böyle. Kuzey Marmara. <laughs>
Bekliyor orada.
Hayırlı yolculuklar. Herkes motosikletin başına geçsin sürücüler. Aşırı hız yaptığınızı tespit ettim. Şimdi gişelerden gişelere hesaplama yapıyoruz. Hız uygulamasıyla ilgili ceza olmaz. Çok ciddi bir hızlarınız var.
Kardeşim önüne bakmıyorsun.
Ne bu? Bekleyeceksin.
Beklemem. Bak aynanı kırarım. Aynanı kırarım.
Bak beni deli etme. Beni aşağı indir.
Aynanı kırarım. Aynanı
Bekleyeceksin. Bekleyeceksin. Bekleyeceksin.
Beklemem. Bak aynanı kırarım. Aynanı kırarım.
Deli etme.
Aynanı kırarım.
Beni aşağı indir.
Aynanı kırarım.
Beni aşağı indir.
Aynanı kırarım.
Beni aşağı indir.
Aynanı kırarım. Dur. Kavga ediyormuş gibi yapalım. Sanki tanışmıyoruz. Kardeşim önüne bakmıyorsun. Aynen şimdi polis polis gelmez arkadaş. <laughs> Şimdi ben buraya keserim, şey yaparım.
Cart diye el freni de yok.
1 milyon izlenme.
Çekilmiyor. Düğmeli bu.
Tam küfür ediyordum.
Delikanlı işi.
<laughs>
This is the future.